Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Konumuz petrol. Petrol hakkında biraz konuşmak istiyorum. Petrol son 4 yılın en düşük seviyesine gerilemiş durumda. 60 dolarlar civarında seyrediyor. Amerika İran arasında dolaylı yoldan görüşmeler başlamış. Bakalım savaş mı olacak barış mı olacak belli değil şu an. Eğer savaş olursa 100 doların üzerine çok kısa bir süre içerisinde ben çıkacağını düşünüyorum. Şu an petrole yatırım yapmak mantıklı gözüküyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Şu an bence Amerika Rusya'dan dolayı İran'ı vurmayabilir. Çünkü güçlendirmek istemiyor Rusya'yı. Bu arada Trump tarifeleri Çin'e karşı genişletecekmiş. Çin Dünya Ticaret Örgütü aracılığıyla istişare talebinde bulunmuş. Bakalım oradan ne gibi bir sonuç çıkacak belli değil. Gelişmeleri takip ediyoruz. Şimdilik bu kadar. Beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.